Olan Akdeniz'de e, yaşanan e, ekolojik sorunları anlatmak üzere bir e, basın açıklaması yapmayı e, uygun gördük. Akdeniz bölgesi alarm veriyor. Akdeniz'in kara ve deniz bölgeleri kıyılarımızda dahil olmak üzere hızlı nüfus artışı, kentsel ve sanayinin altyapı yetersizlikleri, çöp ve plastik atıkları, orman yangınları, taş ve maden ocakları, termik santraller ve Akkuyu nükleer santrali, biyoçeşitliliğin kaybı, Suriye'den yayılan petrolün yaratmış olduğu kirlilik, yeşil alanların tahribatları, tarım zehirlerinin yarattığı kirlilik, evsel kirlilikler, deniz taşımacılığının yaratmış olduğu kirlilik, kirli sanayi işletmeciliği, Akdeniz'de Akdeniz'deki kıyı ve deniz alanlarının e, doğal, tarihi ve kültürel değerlerinin tahribatları, kıyıların betonlaşması, aşırı avcılık tehdidi, Akdeniz'den Akdeniz'deki kaynakların aşırı tüketilmesi, fiziksel değişimler, deniz kirliliği, yabancı türlerin girişi, özellikle katil yosun ve balon balıklar ve benzeri türler, küresel atmosferik değişimleri e, ve buna benzer birçok kirlilik yüzünden diğer havzalara nazaran Akdeniz bölgemiz çok olumsuz etkilenmiş olup karada ve denizde çok ciddi çevre sorunlarına neden olmuştur. Bölgemiz aynı zamanda küresel iklim krizinden etkilenmiştir ve kuraklık tehdidi ile karşı karşıyadır. Ülkemizde mevcut bulunan yasal mevzuatın ve iki bin dört yılında yenilenerek yürürlüğe giren Akdeniz'in kirliliğe karşı korunması, deniz ortamı ve kıyı bölgesinin korunması için Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler tarafından imzalanan Barcelona Sözleşmesi'nin uygulanmasında ve denetlenmesindeki sorunlar nedeniyle ayrıca Akdeniz'de özel koruma bölgeleri ve biyolojik çeşitliliğe ilişkin protokolü ve Akdeniz ortağı ülkelerle Avrupa Birliği işbirliği yapılması çalışmaları Akdeniz'de mevcut yaşanan sorunların çözümünde yetersiz kaldığını görmekteyiz. Akdeniz'de kirliliğin önlenmesi ve biyoçeşitliliğin korunması için bu tehditlerin azaltılması, sağlıklı bir ekosistemin sürdürülebilmesi için gereklidir. Hükümet, hükümet olmak üzere Türkiye'de bulunan bütün sivil toplum örgütleri, meslek odaları ve halk buna cevap vermeli ve duyarlılık bekliyoruz. Aksi takdirde Akdeniz bölgesi elden gidiyor. Herkesin bilgisine, herkes, herkesin Akdeniz'i kurtarmak için yapacakları çok işleri mevcuttur. Dolayısıyla herkesi duyarlılığa davet ediyoruz. Doğu Akdeniz Çevre Dernekleri olarak açıklamayı yaptık. Teşekkür ediyoruz.